Güneyden kuzeye doğru uzanan bir uçak Hatine.
Ufaktan şöyle bir karşılaştılar. O bölgede tek bir oyuncumuz vardı. Vibes üzerine gider mi diye baktım. Hayır, neyse ki uzaklaştılar. Kırcalı da yine oldukça yakın işte Tospik. Şimdi aracından inen isimler var. Mozarov'a doğru Tospik mermileri gönderiyor Kırcalı. Victor'u düşürdü. Yakın mesafede ikinci oyuncuyu da yakalıyor Kırcalı. Skor garantilerinde 1-1 toplamaya başladık. Tospik'e doğru gönderilen bir bomba. Dikkatli olması lazım. Tospik'in pozisyonu artık belli. Maalesef Tospik yere çekiliyor. Kırcalı'nın onu kurtarma şansı var mı diye bakıyorum. Arkalardan Poser destek elini uzattı. Tam Tospik'in skor garantisini çekmeye giden Vibes oyuncusunu yakalayınca Tospik de hayatta kalacak. Tospik Zeus Espor yakınlaşması devam ediyor. Eren arka tarafta, Darkin önde savunma yapmaya çalışacak. Yani bu arada Virtus Pro'yu iki oyuncuyu sildi süpürdü Zwolf saniyeler içerisinde. Skor garantilerinde takımına kazandırdı. Furia çekti eline bombasını, Darkin'e doğru göndereceği bir deneme var. Eren yakın mesafede, Furia'nın attığı bomba Darkin'i yakaladı. Eren'in de pozisyonu biliniyordu.
Team Spirit'in bitmesini bekliyor.
Ya burada aslında Team Spirit Falcon'a bir miktar çelme takmış olsaydı oyun sonunda tabii ki galibiyet şansını konuşabiliyor olabilirdik Swain'in. Hala öyle bir şansı var. Bu arada ön tarafta şimdi DBS'le birebir pozisyon. Park ilk ismi yakalarken zorlanmadı. Efekt de alt tarafta kalmıştı. Park tek başına iki ismi birden yakaladı. Ve şimdi 4'e 1 pozisyonda Swain'in üzerine doğru Team Falcons oyuncuları hamlesini yapacak. Bu arada İstanbul Wildcats Nexia'nın çok zor pozisyondan bir ikincilik çıkarttığını söyleyelim. Alınan zaten skor puanları gayet iyi durumdaydı. Sıralamadan böyle bir puan alacaklarını çok tahmin etmiyordum. Swain Ali'de kaldı. Garantiyi de aldı Swain.
Swain be!
Dördüncü skoru.
Swain'im benim be!
Gider ayak Swain'den güzel bir skor. Pozisyonu çevir. Bir skor daha alırsa eğer farklı şeyleri konuşmaya başlarız diyecektim ama
Şu an dümdüz. Güneyden kuzeye dümdüz. Bravo be oğlum.
onun da pozisyonu biliniyor. Kırcalı yaklaştı. Bir bomba daha gönderecek Black Espor. 4 skorla oyuna başlamaya çok yakın konumdaydı.
Ah yapma.
Yusuf aldı skoru, aldı skoru, aldı skoru.
Yapma Kırcalı. Yapma Kırcalı be. Ah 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 ah. Gerek yok. Yani burada oyuncu vermeden bitirirdik Trovo'yu.
Dukest Kırcalı'ya yazar.
Olmadı bu.
Yani şu anda Yusuf bir türlü orada aradan çıkartılamıyor.
Yani
Aldı. Storm'da canını yenileyecek Victor'la birlikte alt katın kontrolü tamamen Vibes Espor oyuncularında. Storm bombayı gönderdi aşağı kata. Şu anda bir el bombası daha var ama üst kata doğru Vibes oyuncularından hücum başladı. Mozorov çok hızlı Storm'u yakaladı. Naiko Victor'u düşürmüş olsa bile takaslar alınıyor. Almış aracın arkasında.
alan geliyor. O yüzden alandan hasar yememek için biraz daha içeri girdi.
Efekt de canını bastı bu arada. Kitsune kalktı ayağa. Victor'u yakaladı. Brut'a doğru da Efekt'ten gönderilen mermiler Brut'ta yakalanıyor. Victor Kitsune tarafından bitirildi. Vibes Espor mücadeleden ayrılırken Brute Force'da da yerde bir oyuncu var. Team Spirit. İlk Erangel'de yine galibiyete gidiyor gibi bir görüntü. Prepot alan dışarısında. Şimdi canını yeniledi ama Prepot'un canını yenilemesi hiçbir şey değiştirmedi. Team Spirit.
Hakikaten yani deminki kadar zorlu değil. Deminki çok doğulu bir uçaktı ve batıya gitmek çok zordu.
Ama sonrasında Nigma Galaxy, özür dilerim, Zadira'yı yakaladı ama sonrasında elenmekten kurtulamıyorlar. 77'nin son kalan oyuncusuna da Fireflux'tan mermiler.
Shifu'ya.
Bu arada alan ortasına doğru bir rotasyon denedi.
Bravo Solkay, bravo Solkay.
Oyun sonu 7. alanda falan bitiyor olabilir diye düşünüyorum. Bitecek diye düşünüyorum. Jafar'dan ön tarafa doğru bombalar gönderilmeye devam ediyor. Vibes'ta Victor yerden kaldırıldı. Şimdi canını yenileyecek ama Heroic oyuncuları da Vibes ekibinin üzerine doğru koşuya başladı. Kevin attığı bombayla Victor'u yakaladı.
Oh.
Son isim de üzerine doğru gittiler. Brut da bitirilince Vibes mücadeleden ayrılıyor. Artık Power.
4'e 2 var ama bitti, bitti.
Aynen öyle. Güzel bir galibiyet izliyoruz Heroic kadrosundan.
Takımlarımızın yaşadığı en büyük problemlerden biri de bu. En başında işleri biraz sıkı tutmak lazımdı ve alacaklardır. Aslında Virtus Pro burayı iyi oynadı. Çünkü arkalarından bir tehdit geliyordu.
Bırakıp arkasına bakmadan döndü o da. Aslında bir fırsat, öne doğru atak yapabiliriz.
Şu anda Zeus için atak yapabilme fırsatı, senin de söylediğin gibi oyuncumuzu tutuyoruz.
Tutalım orada oyuncumuzu. Tuttuk tuttuk.
Belki de
Tuttuk da yerden kalkamayabilir.
bir sonraki hamlemizde problem yaşanabilir.
Düşecek.
Bakalım tekrardan düştü ne yazık ki Manyak.
İndir arabaya be. Gitme be.
Gittiler, gittiler.
Gitme ya.
Manyak'ı orada bırakıyoruz. Takım arkadaşlarının skor garantileri birer birer çekilirken Twisted Minds belki de Coops'un başlattığı o hatayı zincirleme bir hataya çevirdi.
Bu arada buraya Zeus da geldi.
Burası neresi bilir misin?
Ya aynı yer.
Dokunma. Yatmıştı orada 2021 Pittsburgh Knights. Coops'a karşı yaptı.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum, o kadarı bende yok.
Acayip bir maçtı, acayip bir maçtı. Bu arada aşağı doğru gelen bombalar var Fireflux'tan. O da bir sıkıntı ama alan dışarısındayız bariz bir şekilde. <laughs> Şu an var ya, zor duruyorum. Vallahi zor duruyorum.
Çok o tek kaldı uzaklarda, etliye sütlüye karışmadı.
Evet. Keçin bu arada bombası Ragnarok'u yere çekmeyi başarıyor.
Şu ön kayaya geçerse, orada bütün herkes orada biri ortalığı karıştırırken ön kayaya geçerse Robs tehlike yaratabilir.
Araca bindik, araca bindik, gidiyoruz. Mozorov'un üzerine gidiyoruz. Mozorov'un elinde bomba vardı. Bombasını bıraktı. Hadi artık bu Mozorov'u bitirelim. Aynen böyle.
Kecth yere düştü. Onu kaldıracağız.
Prova da bitti.
Trovo da bitti galiba. Şu an bakıyorum.
Gördük gördük. Robs'u gördük. Çok iyi oldu bu.
Robs'un yerini gördük. Trovo da bitmiş oldu ve artık oyun sonuna geçiyoruz. 3 takım 5 oyuncu hayatta.
Şu an
3 kişi bizde. 1 oyuncu 77'de, 1 oyuncu Twisted Minds'ta. Zaten Robs'un yerini biliyoruz. Zadira'nın yerini muhtemelen daha önceki savaşlarda anladık o bölgeyi.
yok, o zaten anladık orada olduğunu. Arabası da duruyor orada. Oraya gökten inmeyecek araba.
İnfolarımız da var.
Hani orada olduğu belli. Ben Robs'tan korkuyordum. Scarface onu görünce rahatladım. Şu an hani ciddi avantajlıyız artık. Ben Robs'tan korkuyordum en çok vurur bizi diye.
Robs eline bombasını çekti. Scarface'ten o bölgeye doğru bomba denemeleri var. Bakalım başarılı olacak mı? Evet olacak. Scarface'ten müthiş bir bomba. Adrese teslim ve 3'e 1'e kadar getiriyoruz durumu. Fireflux'ın önünde tek bir engel var. O da Zadira. Eli biraz sıcak, dikkat etmemiz lazım. Temkinli oynarsak rahat bir galibiyet Fireflux'ın olacak.
3 açı yapmamız lazım. Koşacak zaten o şimdi. Scarface'in açısı gayet iyi. Keçi de 3 açı yapıyoruz şu an.
Ki alan da ittiriyor. Alan ittiriyor.
Kecth de geçti şu an. Tamam.
Evet, Zadira alan dışarısında kalmıştı. Bakalım alana mı bitecek ve bitiyor.
Scarface vurdu.
Fireflux günün dördüncü karşılaşmasını kazanmayı başarıyor ve bugün 5. karşılaşmasında Miramar'da tekrardan beraberiz. Arada kalabilirler. Storm bunun farkında olacak ki biraz daha geriye doğru çekildi. Canlarını tazeledikten sonra tekrardan bir hamle yapacaklar. Poser yine info topluyor. 3 kaskı yeleği var. Yarı canları gitmiş ama çok problem değil. 4 tane kiti, teçhizatı iyi durumda.
Food Chaos es geçmeye karar verdi.
Fireflux ne yazık ki elendi.
Fireflux elendi. Nigma Galaxy'ye gitmemiz gerekiyor. Trova'yı da evet mantıklı oyunu bu yapıyoruz şu an.
Güneyli açıyoruz oyunu. Güneyli açıyoruz.
Doğru oyunu yapıyoruz.
Güneyli oyunu açıyoruz. Nigma Galaxy oyuncuları buradaydı.
Doğru oyun bu.
Drive-by'larla beraber ilk rakibimizi düşürmeyi başardık.
Hadi bulalım.
Zwolf da yerde, takas var burada. Kane aracından indi. O da bulunuyor. Dikkatli olmamız lazım.
Bir can. Bir can hadi vur.
Gerçekten bir canları kaldı.
İşte bu be.
Frozen geldi. Hepsini vurmayı başarıyor.
Sis aç, sis aç, sis aç.
İstanbul Wildcats Nextria 7 skora kadar ulaşırken. Şeyde oynuyor.
Frozen'ı
Zwolf da Frozen'a doğru yaklaştı.
yok tutamaz.
Ama tabii ki alan da çok ciddi derecede hızlı kapanıyor.
Mümkün değil.
Kendi kitini basacak.
İşte burada bombaları çok yedik yani. Şu bombalar burayı çözerdi.
77 Team Spirit'in üzerine doğru artık yavaş yavaş gitmeye başardı. The Wolf bakalım düşürme alacak mı? Shifu'yu yere çekmeyi başardı. Ve aslında biraz daha Team Spirit'in işine yarayabilecek bir noktaya getirdi durumu.
Yani şu an tutmak için yakında arkadaş var ama tutamadı.
3'e 3'e geldi durum.
Arkadaşı tutamadı orada.
Ki oynayabilirlerdi de tercih etmediler.
Şu anda Team Spirit mantıklı olanı yapıyor ama Kitsune yakalandı.
Yerde.
Matik cevap verdi.
Orada takas var. Magnum'u yere çekmeyi başardılar ve tekrardan durum 3'e 2'ye geldi. Sayı avantajı hala 77 ekibinde diyebiliriz. Efekt rakipleri karşılamaya çalışıyor.
Oo, birini buldu.
Efekt ilk rakibi Zadire'yi yere çekmeyi başarmıştı.
Son bir oyuncu.
Şimdi canı çok az.
Dışarı çıktı.
1'e 1'e kadar getirdiler.
Aa, o da bayıldı.
Kim kazanacak? Efekt alan dışarısında kaldı ve galibiyeti 77 almayı başarıyor. Minas Del Sur'dan çıkışını yapıyor. Az önce biraz daha Partona civarlarından çıkıyordu. Benzer bir uçak diyebiliriz. Birçok takım, hatta bütün takımlar.
Koa şimdi bu bölgede sırtına desteği aldıktan sonra hala temsilcilerimize doğru bombalar atmaya devam ediyor. Önümüzü iyi tıkadılar.
Ve Frozen da zaten kaldırılamayacağının farkında olduğu için biraz daha rakibine doğru sürmüştü.
IC'yi bulduk Kane, işte bu. Hadi onu al.
İşte böyle, işte böyle IC yere çekildi. Biske'nin canı azdı.
Çok iyi mermi, çok iyi mermi.
Biske de yere düşürülüyor. Kane tarafından eline DBS'ini çekti.
Haydi Kane. Onu da indir be.
Hadi bakalım Koa da düşecek mi ama hayır. Koa Kane'i yere çekmeyi başarıyor.
Zvof da yerde. Frozen'ı kaybettik.
Uzaklardan da
Swain kaldı tek başına. Şu anda Eren isabetli bir bomba yollayabilirse eğer o tepenin ardına doğru bir deneme yaptı. Haydi o bomba seksin.
yakın, yakın, yakın.
Biraz daha öne çık artık. Öne çık. Oturarak atma o bombayı.
Aşağı doğru gönderdi.
İşte bu, işte bu be. İşte bu be.
Müthiş bomba Eren'den geliyor. Sayı avantajımız elimizden gitti.
Matik orada. Ve Rita da tek kaldı önde.
Oo, yani dağılıyoruz, dağılıyoruz.
Oo, çok kötü durduk. Eren'in destek olması lazımdı maalesef.
Yani Eren bombasını atmakta, takım arkadaşı Menyak'la beraber yardım götürmekte biraz zorlandıktan sonra iki oyuncumuzu birden kaybettik ve üzerimize oynayacaklar.
Oynuyorlar bizi. Haydi Eren, sen de bu iş.
Yani buradan minimum hadi ikincilik ama biz buradan galibiyet istiyoruz.
Elindeki silah kılıça uygun silah.
Nomi'nin önüne yani P90'ı var Eren'in. P90'la bakalım.
At reload at, reload at. 36 mermi yetmeyecek.
Şimdi denemeler yapılacak. Efekt bombasını gönderdi. Başarılı olmadı.
Şarjörü değişmedi. Ben hala oradayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Eren bu pozisyonları oynayabilecek bir oyuncu. Artık 9. alandayız. Bakalım kim kazanacak. Nigma Galaxy'de bir oyuncu var. Onu da aradan çekmek gerekiyor.
Ama çok sıkıştık. 9. alan artık.
Köşedeyiz.
Köşede kaldık. Yani maalesef.
Eren Manyak'ın önünde sis bombaları vardı ama Manyak'ı bulmayı başardılar. Eren'in de üzerine gidiyorlar.
Haydi Eren.
O bölgeye doğru yanıcılar gelecek. Eren'in elinde bir P90 var ama olmadı. Ne yazık ki olmadı ama Zeus Esports son karşılaşmadan gayet güzel puanlar aldı. 10 skordan aldılar. 5 de sıralamadan 15 puanla bu maçı geçiyorlar ki onların zaten bu puanlara ihtiyacı vardı.
Tercih hatası.
Gereken puanı aldılar. Sıra yükseldiler.
Evet ama hani burada oyunlarını düzeltmek amacıyla şöyle söyleyeyim, tercih hatası oldu.
Oo.
Komple orayı ele geçirmemiz lazımdı.
Redox
Dördümüz birden oraya oynamamız lazımdı. Team Spirit'in şu an geçtiği tarafa.
olan oldu. Yapacak bir şey yok. Redox ilk rakibini düşürmeyi başarmıştı. Bakalım clutch pozisyonu gelecek mi?
O ikiyi de düşürdü.
İkiye de döndü ama üçüncüye dönemeyecek.
Hadi. Tamam hadi. Team Spirit'ten geldi kesin birisi.
Oo.
Zadira. Team Spirit zaten 305'e 202.
Çok bir şey ya. 24 maçın 9'unu kazanmışlar. Yani yüzde...
Bak 2 ile 3 arasındaki puan farkına bak.
Aynen.
Yani yüksek bir domine etme. Çok da bence keyif vermiyor. Evet, hak ediyorlar. Evet, zirvede olmayı kesin okuyorlar gibi.
Üçüncü hafta böyle olmaz. Öyle bir şey beklemiyorum. Footchaos'un, Black'in performanslarını arttırması lazım. Tabii.